Türkiye'de saklı antik Ermeni hazineleri olduğuna dair efsaneler olduğunu biliyor muydunuz? Bu hikayeler tarih severleri yıllardır büyülüyor. Ama şöyle bir durum var. Eğer bu hazineleri aramayı düşünüyorsanız, yasaları bilmeniz gerekiyor. Öncelikle, Türkiye'de resmi izin olmadan kazı yapmak veya hazine aramak kesinlikle yasa dışıdır. Öyle elinize bir metal dedektörü alıp, tarihi yerlerde veya özel mülklerde arama yapmaya başlayamazsınız. Başlamak için bile, Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan özel bir izin almanız gerekir. Bu süreç detaylıdır ve tam olarak nerede ve neden kazı yapmak istediğinizi açıklamanız gerekecektir. Eğer bir şey bulacak kadar şanslıysanız, bu sizin değildir. Yasaya göre tüm arkeolojik buluntular devlete aittir. Hükümet, kültürel mirası korumak için bu eserleri ciddiye alır. Hazine satmak, kaçırmak veya saklamak, ağır cezalarla karşılaşılan bir suçtur. Bu yüzden, saklı Ermeni hazineleri hikayeleri hayal gücünüzü ateşlese de unutmayın, tarihe saygı duyun, yasalara saygı duyun. Bu gizemleri keşfetmek istiyorsanız, doğru şekilde yapın. Öğrenin, müzeleri ziyaret edin ve her zaman meraklı kalın ama yasalara uygun hareket edin. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz, daha fazla büyüleyici tarih bilgisi için abone olmayı unutmayın.